Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Royal Pass'ta M16 sezonuna gelecek olan ödülleri göstereceğim. Onlar ödüllerin görüntüleri geldi arkadaşlar. Evet, ilk önce şöyle bir UMP 45 desenimiz gelecek arkadaşlar. Mavi bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir UMP deseni. Evet, önden alttan şöyle gözüküyor arkadaşlar. Bu M16 sezonu. M15 gelmedi. M16'yı gösteriyorum arkadaşlar. Evet, sonra arkadaşlar bu UMP gerçekten güzel. Biliyorsunuz UMP yakın çatışmanın kralı. Böyle DJ Dancer seti gelecek arkadaşlar. Bu gerçekten saçını ben beğendim bunun. Yani set kadın seti ama çok güzel değil aslında ama saçı gerçekten güzel, böyle renkli bir saç yapmışlar. Bu 10 numara 5 yıldız bir olay. Gerçekten çok sevdim ben bu seti. Bakın özellikle saçını, şu saça bak, yeşil böyle morumsu bir mavi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımda gördüğünüz gibi 10 seviyede bir kask gözüküyor arkadaşlar. Bu M16 sezonu bu arada, tekrar söyleyeyim, M15 değil. Evet, bu set gerçekten güzel arkadaşlar. Bunun şeyini gerçekten efsane yapmışlar. Ben çok beğendim gerçekten. Evet, şöyle bir arkadaşlar UC ödüllerimiz var. Evet, böyle bir kask gelecek arkadaşlar. Rütbeyi 10 yaptığımızda böyle bir kask arkadaşlar gelecek. Ben bu kask güzel, böyle zırhlı mırhlı gösteriyor önden. Ben bunu beğendim gerçekten. Bakın önden görünüşü böyle, arkadan falan böyle döndürüyoruz zaten. Yani güzel, bunu ben sevdim bu olayı. Gerçekten güzel bir şey. Böyle bir beleş bedava dans geliyor. Evet, şöyle bir avatar geliyor. Ve arkadaşlar şöyle bir gördüğünüz gibi süsleme geliyor arkadaşlar. Şu şeyi size tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Şu dansı gördüğünüz gibi Excited Likes RP avatarımız böyle. Bu da süslememiz zaten arkadaşlar. Evet, şöyle bir ilerlettiğimde şöyle arkadaşlar UC ödülleri yine her zamanki gibi şöyle paraşüt geliyor free'ye. Evet, bu paraşüt yani güzel ama gerçekten M15'in paraşütü bundan daha güzel bence. Yani bu paraşütün daha böyle güzel paraşütler var gerçekten. Yani bu paraşüt de idare etmelik bir paraşüt. Evet, böyle bir sis bombası geliyor. Bak bu sis bombasının rengi çok güzel gerçekten. Ben bayağı bir sevdim yani. Gerçekten böyle bir sis bombasının oyuna geleceği çok güzel. Sis bombasının da skinleri bayağı bir geliyor. Uf, böyle bir uçak geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu uçak gerçekten çok güzel. Ondan sonra böyle bir set geliyor gördüğünüz gibi. Bu set gerçekten güzel. Düz maçlarda oynanabilir bir set. Aynı bizim gelmiş Türkiye Gençlik setine <laughs> benziyor. Rütbeyi 25 yaptığımızda baksanıza çok güzel ya set. Gerçekten tam düz bir set ya. O yüzden çok rahat oynanabilir arkadaşlar. Herhangi bir maçlarda falan hiç yerinizi falan belli etmez. O sıkıntılar falan çözümdür. Sonra böyle burada bir oda kartı var. UC ödülleri. Sonra şöyle bir uçağa bakıyoruz arkadaşlar. Uçak gerçekten efsane. Çok beğendim ben bu uçağı. Böyle yeşilimsi. Yani güzel bir uçak.
Sonra gördüğünüz gibi altta bir emojicik var. Emoji de çok güzel. Uçak bayağı güzel arkadaşlar. Yalnız bakın önden görünüşü böyle, arkadan böyle, üstten. Yani uçak bence güzel. Bilinmeyen bir tane uçak adında arkadaşlar. Unknown Disney Fish. Sonra bu emojicik gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle zıplıyor ve yere şey yapıyor. Bu Carlo'nun emojisine çok benziyor ama gerçekten baksana şöyle bakıyor bir hoppa zıplayıp dönüyor. Gerçekten M16'da Royal Pass'ten böyle bir emoji, ben çok sevdim bu emojiyi. Çok güzel. Bunu da geçtiğimizde arkadaşlar 35. seviyede SLR'ın böyle bir deseni gelecek. Bu gerçekten ya güzel ama DMR'ın benim de hiç deseni yok arkadaşlar. Diğer silahların böyle bir desenimiz olacak arkadaşlar. Altında gördüğünüz gibi RP rozeti geliyor. Yani bu SLR gerçekten güzel. Bu ara şimdi M15 için tekrardan söylüyorum. SKS silahı arkadaşlar bayağı bir kuvvetlenecek. Buna ekstra güçlendirmeler yapılacak. M15 Royal Pass geldiğinde onu da bir dahilinizde olsun. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi SLR'cık böyle. Yani güzel ama yani ben kullanır mıyım bunu? Kullanırım <laughs> skinim olmasa ama yani şöyle bir özelliği yok. Evet, bu AK efsane arkadaşlar. Bu AKC'yi ben çok sevdim. Gerçekten en favori silahım M16 sezonunda arkadaşlar. Bu AKM gerçekten Color Explosion AKM bu arkadaşlar gerçekten kullanılır. Böyle bir AKM, böyle renkli benim bir AKM, pembemsi mavimsi böyle gökkuşağı renklerinde bir AKM'm hiç yoktu. Ve böyle bir AKM M16'dan Elite'de geliyor. Zaten bildiğiniz gibi Royal Pass'ı hızlı yükselteceğiz ve Elite'i yapacağız arkadaşlar. Şöyle biraz sesi kısalım. Tamam. Evet, bu AK gerçekten çok güzel. Ucu falan da güzel yapmışlar. Şimdi geldik 50 rütbeye arkadaşlar. Evet, hemen şunları bir insin arkadaşlar. Şunlar bir dakika. Hı. Bakın bu emojicik çok güzel. Şöyle bir indi arkadaşlar. Hah. Arkadaşlar bu saç güzel bana göre. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buradan Royal Adventure'dan böyle bir şey geliyor. Bu güzel bak bu kask. Arkadaşlar başlık güzelmiş. Bu saç bakın çok güzel. Benim hayran kaldığım bu saç. Şurada bakın solunda. Yani bu saç güzel. Bu set de güzel arkadaşlar. Bunu da Royal Adventure'dan alabileceksiniz. Sonra M16'da bakın bir emoji var en sonda arkadaşlar. Şöyle bir seti döndürelim. Bakın böyle bir set. Daha gelmedi tabii. Bakın şöyle bir QBS deseni geliyor. Bu QBS deseni gerçekten 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Ben çok sevdim. Bakın şöyle silahın kendini göstermek gerekirse. Yani daha çok renkli şeylere çok önem vermişler. AKM gibi bu da renkli. Yani renkli olmasını ben gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Bayağı güzel. Benim renkli skinlerim hiç yok çünkü. Evet. İşte en hayran kaldığım bu saç arkadaşlar. DJ Dancer saçı. Gerçekten bu saç efsane ya. Bu setin saçı ama ben bu saçı gerçekten tek bir sete uyumlarım. Bu saç çok güzel arkadaşlar. Bu gerçekten favori saç. <laughs> M16'nın hızlıca gelmesini istiyorum. Evet. Sonra arkadaşlar böyle bir saçla gerçekten çok güzel oluyor. DJ Dancer ve saçı ve DJ Dancer seti. Böyle arkadaşlar, böyle yakışıyor. Ondan sonra UMP 45'i zaten göstermiştik arkadaşlar. Böyle bir UMP mavi deseni gelecek UMP'nin. Sonra arkadaşlar bu UMP'nin bu deseni geldikten sonra bakın sis bombaları duruyor. Böyle bir çanta süslemesi falan filan. Böyle bir sis bombası. Sonra arkadaşlar SLR'ı gösterdim zaten. Şöyle bakın bu kask geliyor arkadaşlar. Bu kaskın seviye 1 hali, seviye 2 şu kadar açılıyor şimdi. Seviye 1 böyle, 2 böyle. İkisi çok güzel yalnız, bere gibi böyle. 3 hali zaten <laughs> efsane oluyor. Zırhlı mırhlı. Bakın şu gelecek set de şu indirilmeyen set. Bakın bu avatar çerçevesi gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Bakın şu o da arkadaşlar şey setimiz arkadaşlar. Şöyle bir gördüğünüz gibi o da Royal Pass'te fullediğimizde gelecek olan setçik. Gerçekten güzel bir set. Ben çok beğendim yani. Siz ne yaptınız bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yeni bir şey XU nihai set gelecek arkadaşlar. Royal Pass'ten değil bu ara. Herhangi bir şeyden. Böyle bir yeni set gelecek arkadaşlar. Bu set gerçekten güzel. Emojili emojili. Evet arkadaşlar, video kapandı, kusura bakmayın. İlerisinde kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet, gerçekten efsane bir M16 sezonu oldu. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.